Arkadaşlar elli milyon tanıtım giderine veriyorsunuz. Yüz binlerce çocuk tablet olmadığı için eğitim alamıyor bu ülkede. Biz bunları bilmek zorundayız. Ya söylüyorum, çıksın bir tane milletvekili, grup başkan vekili, bu para nereye harcanıyor? Söylesin. Söylesin. İnsanlar sefalet içerisinde. Cumhurbaşkanının beş milyon lira yiyecek gideri olabilir mi? Olabilir mi? Ha oluyorsa, nereye harcıyorsa söyleyin bunu. Bunu merak ediyoruz. Şimdi bunları niye söylüyorum? Biz bunları merak ederken bundan da geri duruma getiriyorsunuz yasayı. Cumhurbaşkanının bir günlük gideri dört bin iki yüz yirmi tane asgari ücret yapıyor. Bu para nereye harcanıyor? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Gelsin söylesin. Kalem kalem açıklasın. Ama şeffaflıktan, denetimden uzaklaşıyorsunuz ve iyice bilinmeze götürüyorsunuz işi. Bence vicdanlı olun. Bir ülkede bütçeyi meclis yapar, meclis denetler ve halkın meclisi halkın vergisini denetler. Atanmışlara denetlemez. Teşekkür ediyorum.